Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Akman. Bugün de yine güzel bir video ile karşınıza geldik. Aslında bu bir videodan ziyade video serisi gibi olacak. üç video yapmayı düşünüyoruz. Arda arda e, yayınlayacağız inşallah. Takipte kalın.
Pazartesi, salı, çarşamba. Bu üç gün ard arda olacak.
Evet. Ya şimdi şöyle, bunların hepsini bir video yapsak kafa karışıklığı ve e, sıkmasın diye üç parça yapalım dedik. E, şimdi konuya şöyle giriş yapalım. Her baş ağrısına hacamat yapılır mı? Mesela aslında bu. Ee, geleneksel tıpta her önüne gelene hacamat yapılmaz.
Yapılır mı? Soru o. Her baş, ha bu kadar mesela.
Yapılmaz.
Her baş ağrısına hacamat yapılır mı?
Bitti. Bitti.
Yapılmaz.
Videomuzu kapatıyoruz.
He.
Şimdi arkadaşlar geleneksel tıpta baş ağrıları iki ana gruba ayrılır. Ee, sıcak baş ağrısı ve soğuk baş ağrısı şeklinde. Aslında migren de hani burada baş ağrısı olarak ayırdık ama migren dediğimiz kısım da e, oraya ayrı bir video olarak değineceğim ama bu baş ağrısını e, sıcak ve soğuk, migreni de sıcak ve soğuk olarak ayırıyoruz iki, ikiye. Şimdi şöyle e, başlayalım. Sıcak baş ağrısı safravi ve demevilerde gözüküyor arkadaşlar. Soğuk baş ağrısı ise balgami ve sevdavilerde oluyor. E, şimdi bunu bu başlığı her videonun başına koyabilirim belki. E, konuya şöyle safravi baş ağrısıyla giriş yapalım. Bu videomuzun konusu safravi baş ağrısı olsun. Şimdi safravi baş ağrısı nedir? Tedavisi nedir? Acil tedavisi nedir? Asıl tedavisi nedir? Buna değinelim. Şimdi safra değilim diye bu videodan çıkmayın. Sebebi şu. Her insanda bu hıltlar olduğu için bazen vücudunuzda safra artışı olabilir. Yani demevisinizdir ama bazen safranız artabilir. Yani o yüzden bu video hepinize lazım ve ülkemizde sıcak mizaçta e, mizaç sayısı çok fazla olduğu için en fazla demevi olduğu söyleniyor. Sonra bakınca safra, sona doğru balgam oluyor. E, o yüzden safravi mizaç sizin için önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Safravi baş ağrısı alından ve başın ön kısmından ve gözlerden ağrı girmesiyle meydana gelir. Ve ağrı giren yerde kalıp geçmeyebilir ve başın tamamını da kapsayabilir. Ama zaman zaman mesela diyelim ki şurası çarpabilir. Bunun en başlıca belirtilerinden birisi mesela göz bebeğine, beyazına baktığınız zaman daha böyle sarımtırak renkte olur.
Safra artışını anlamak için.
Ben, evet, benzi sarıya çalar. Hani mesela böyle bayılacak gibi bir tip vardır. Beti benzin sararmış, sana ne oldu? İşte başım çok ağrıyor der ama e, belki başı da döner bazen. E, ama o o beniz rengi, hani sarımtırak renk o baş ağrısının başlıca renklerinden birisidir. Safravi baş ağrısının. Bu
Vücuttaki safra artışı baş ağrısına sebep oluyor.
evet.
Tamam.
Şimdi bu durumlarda baş ağrısı sıklıkla görülür dedik. Bunun e, Artıran sebepler ne? Sinirlilik anında. Zira sinirlilik safra üretir arkadaşlar. Zaten safravi mizaçtaki kişilere dikkat ettiğiniz zaman eşimden de bilirim, genelde sinirli olurlar ve genelde gergin olurlar. Demevi öyle değildir. Demevi nasıldır mesela? Genel itibariyle vücudunda bulunan nemden dolayı sakindir. Bir anda patlar. Deme, demevi patlağı denir hatta. O yüzden cinnet geçirme olayları demevilerde çoktur. Yani safralar genel olarak gergin yapıda oldukları için e, bu sinirlilik de fazla olunca baştaki safrayı artırıyor arkadaşlar. Aşırı sıcaklıkta. Aşırı sıcaklıkta da şöyle söyleyelim. Yani su ısıtır gibi, hani nasıl yukarı doğru fokur fokur kaynıyor ya, onun gibi.
Ya da düdüklü tencere.
He, ya da düdüklü tencere gibi. Safraviler böyle aşırı sıcaklıktan dolayı kafaya vuruyor. Kafada bu sefer aşırı sinir hali yapıyor. Koku, parfüm kokusu. Parfüm kokusu neden? Ee, bu yapay olan bu kokular kişide rahatsız edici bir etkiye aslında sahip oldukları için e, bunlar da baş ağrısına sebep olabilir. Alkolden dolayı olduğu için, e, mizacı da e, önce sıcak sonra soğuk olduğu için kişiye olumsuz etki yapar. Seste de görülebilir. Zira harareti artırır ama demevi ve balgami baş ağrıları sesle şiddetlenmez. Arkadaşlar bakın, burada da diğer videoda bir atıfta bulunmuş olalım.
Hmm.
Demevi ve balgami baş ağrıları sesle şiddetlenmez. Şimdi sesle şiddetlenen o halde nedir? Safradır.
Evet.
Bunu da bu şekilde söyleyelim. Yemek yeme, uykusuzluk, zira kuruluğu artırır uykusuzluk. Aşırı yeme, kabızlık, fikir, dikkat, odaklanmak, yükseklik ve dolunay günleri kişinin safravi baş ağrısının artışına etki eder arkadaşlar. Genellikle erkeklerde görülür çünkü e, kadın da iki erkek ve kadın ikisi de safra olsa erkeğin e, sıcaklığı daha fazla olduğu için haliyle genelde erkeklerde görülme sebebi odur.
Burada bir şey aklıma geldi. Şimdi e, yani baş ağrısı, uykusuzluk, açlık, safrayı artırıyor dedi ya.
Evet.
Dikkatini çekerse yani dört mizaç arasında safravi mizaçlar uykusuzluğa en iyi dayanan, açlığa en iyi dayanan e, mizaçlar.
Evet.
Ama şey mizaç yani safrası var ya zaten vücutta, e, uykusuzluğa ve açlığa iyi dayanıyor. E, diğer mizaçlara nazaran da baş ağrısı daha sıklıklı oluyor safra çokluğundan dolayı.
Evet. Şimdi eşimden de kayınvalidemden de biliyorum. Mesela e, safraysanız şöyle bir mantık oluyor. Mesela burayı atıyorum, bu odayı temizlemeden e, çıkmıyorlar. Tüm evi temizlemeden çıkmıyorlar. Yani kafalarında bir şey var, onu o planı e, yürürlüğe koymadan hareket etmedikleri için vücuduna zarar veriyorlar. Yani diyelim ki yemek yapma kısmı kalıyor işi.
Oraya gelene kadar zaten başına ağrı girmiş oluyor açlıktan. Zaten iş görürken yoruldu, aç kaldı, susuz kaldı. Suyu da su tüketimleri de genelde sıkıntıda oluyor safraların. Ee, o kadar sıcaklığa rağmen su içmeyi genelde sevmiyorlar. Ee, gördüğüm, gözlemlediğim safralarda e, normalde daha çok istemeleri lazım ama o kafalarındaki bir problem var. Onu çözene kadar susuzluk, açlık, yorgunluk, uykusuzluk hepsi devreye girdiği için bu sefer tüm bunlardan dolayı aşırı sinir hali oluyor. Yani bu baş ağrısına dönünce. O yüzden kendinize dikkat edin. Kendinize bir mola verin. Ee, Instagram'da görüyorsunuzdur yani temizlik başlayacak bir kahve içiyor. Temizlik yapıyor bir kahve içiyor. Bitiyor bir kahve içiyor. Yani kahve bahane, dinlenmek şahane herhalde de. Yani kahveyi de o kadar sık tüketmeyin bu arada. Şimdi acil tedavisine girelim. Baş ağrısı sırasında sirke koklayın. Sirkenin mizacından dolayı e, baştaki bu safranın birikimine e, şifa olması noktasında sirke koklamak önemli. El ve ayağı soğutun. Yürüyüş ve cinsel boşalma, zira cinsel boşalma baştaki odaklanmış sevdayı boşaltır. Ve açlık, müshil ve sorunları kafaya takmayın, rahat olun. Hani safra ve baş ağrılarına çözüm öneriler arkadaşlar. Böylece baş ağrısı yatışabilir. Çünkü hılt yer değiştirir. Başta biriken e, safra hatta bazen bu sevdaya da dönebiliyor. E, bu yer değiştirir ve kişinin şifasına vesile olur. Limon suyu ya da turunç suyu için. Limon suyu bunu bir suyla da karıştırabilirsiniz. E, bunlar da acil tedavisinde önemli etken arkadaşlar. Asıl tedavide banyoda başı sirke ve koruk suyu gibi soğuk gıdalarla yıkayın. Menekşe yağıyla başı yağlayın bir hafta. Baştaki kuru hıltın yumuşamasına neden olur. Baştaki arkadaşlar sevda, hatta bazen demden kaynaklanan baş ağrılarında hani o baştaki kan bazen kuru soğuk olan sevdaya meyledebilir. Bu da kişinin başında kuru hılt oluşmasına sebep olur ve çözümü ve tedavisi daha uzun aylar alır diğer baş ağrılarına nazaran. Bunun önüne geçmek için menekşe yağıyla başı yağlayın. Hatta bazen C yedi bölgesine ben masaj öneriyorum. Bazen kulak arkasına falan. Ee, ve banyoda çıkarken e, başı diyelim ki bir tas suya bir miktar sirke katıp e, en son durulanma suyu olarak onu döküp çıkmak baştaki sevda ve vücuttaki sevdavi lekelere de çok iyi gelir. Kişinin manen ve maddeten şifasına vesile olur arkadaşlar. Hatta ben bir yemek kaşığı da kaya tuzu ve gerçek kaya tuzu öneriyorum. Yani e, o beyazlatılmış, yok ağartılmış, ne olduğu belirsiz olan tuzları kastetmiyorum.
Hemen önümüzde de duruyor.
Ha, evet. Mesela bu sekele, Yozgat sekele tuzu. Hayvanlarımıza da alıyoruz. Kendimiz için de e, tozunu çekilmişini alıyoruz.
Hayvanlarımız için de deyince hani şey oldu. <laughs> Hayvanlar da kullanıyor, biz de kullanıyoruz.
Hayvanlar bile bazen bizden, bazen değil, bizden sağlıklı kullanıyor.
Tabii tabii. Ya bu kanıtlamış ya etraftaki radyasyonu, kötü enerjiyi, e, negatif enerjiyi emiyor yani.
Evet.
Bu artık e, sabit yani.
Evet. Yine enerji veriyorum ben.
Şimdi buna bir de ortasını delip ampul koyup süslüyorlar yani.
Evet.
Biz süslemiyoruz arkadaşlar. Öyle duruyor etrafta.
Şimdi demevi baş ağrılarında da ilerleyen dönemde de ayrı bir tuzla ilgili yapılacak bir uygulama var. Onu da inşallah sonraki videolarda takipte kalın. Safra ve baş ağrısına devam ediyoruz. Ayak ve ayak ve kulak masajı yapın. Özellikle ben eşimde dikkat ediyorum. Sinirlenince ve baş ağrısı olunca sürekli kulaklarıyla oynuyor yani. Kulağı yerinden sinirlendiğinde muhtemelen oraya bir akış oluyor. Onu rahatlatmak için de oraya masaj yapmak etkili. Sirkencübün ve orta halli her türlü soğuk gıdayı kırk gün boyunca yiyin. Sirkencübün önemli. Zaten internette yazdığınızda da az çok bir sirkencübün tarifi sizin önünüze çıkar arkadaşlar. Günde bir adet ekşi nar yemek sevdayı tedavi eder. Bu sevdanın tedavisinde de bunu söylüyoruz zaten. Ee, safralı, safraya bağlı baş ağrısında da neymiş? Ekşi nar e, sevdayı da safrayı da tedavi edermiş. Aksırtıcı ilaç kullanın ki böylece beyne baskı uygular ve beyin, beyinde çökelen balgam ve sevdanın yer değiştirmesini sağlayıp boşaltılmasına yardımcı olur. Ee, şimdi arkadaşlar bununla ilgili de ben şöyle bir şey yapayım. Hatta buraya koyabilir miyiz? Aksırtıcı ve sinüs açıcı. Ee, Feridun Kunak Hoca'nın bize verdiği bir tarif vardı.
Tamam.
Onu bu videonun sonuna ekleyelim olmadı.
Ekleyelim.
Ekleyelim. Onu kanalımızda shorts videosu olarak da yayınlayabiliriz belki. Ee, kendimiz için çekmiştik. Daha önce yayınlamadık herhalde.
Bakalım bulurum. Arşivden bulurum.
He, arşivden sen bir bak onu. Ee, kendi ozon yağıyla, adaçayıyla farklı bir karışımı vardı. Sinüsleri boşaltmak için. Onu da uygularsanız o baş bölgesinde zaten sinüsler biriken kişilerde e, burun başı ağrıyıp da burun tıkanıklığı olan kişilerde uygulayın özellikle. Ben mesela e, günlerce migren ağrısı geçmeyen birkaç kişiyle böyle e, konuşmuştum. Şöyle söyledi. Benim burnum hayatta akmaz. Yani şimdiye kadar otuz yaşına gelmiş, otuz beş yaşına gelmiş burnumun aktığını hatırlamam demişti.
Evet. Ya burun akıntısı kötü bir şey değil aslında.
Bu ne oluyor? Bu baştaki sevda ne kadar soğuk ve kuru bir hale geldiyse çökelmiş ve baş ağrısına sebep oluyor ve bunu da kolay kolay sevdayı oradan söküp atamıyor yani.
Bir tutam Burada gördük ada çayı.
Adaçayı.
Bir tutam da kekik, baharat kekik de olur, dağ kekiği de olur, hangisi olursa olsun. Hepsinden de birer tutam diyoruz ya da birer çorba kaşığı diyoruz.
Tamam.
İki bardak suyun içine koyacağız.
Hı.
Sıcak suyun içine koyup bekleme şeklinde de olabilir. Koyup bir iki dakika şöyle tıkırdatmak da şeklinde de olabilir.
Tamam.
Hemen bir iki dakika tıkırdattınız ya da bir iki dakika sıcak suya beklettiniz, hemen süzeceksin onu.
Bir tane daha ablalar var, iki tane onlara gideceğiz. Kaç saat?
Süzdük.
O suyun içine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat koyacaksın.
Tuz.
Buradan Ankara'ya ne kadar?
Bir tatlı kaşığı ev sirkesi koyacaksınız.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı yaptığınız kantaron
Kantaron yağı.
Bir saat.
koyacaksınız. Ben şimdi size vereceğim bir tatlı kaşığı da ozon yağı koyacaksınız.
Ozon yağı.
Ozon yağı ozon makinesiyle yapılmış bir yağ.
Bileti çekin yaptın mı?
Heh.
Bileti çekin yap.
Zeytinyağının içine ozon gazı geçirilerek yapılmış bir yağ. Oksijen o da.
Şimdi gel.
Bunu koydun mu? Karıştırdın bunu güzelce. Ondan sonra gelecek bunu böyle abdest alır gibi burnuna iyice çekeceksin. O kadar çekeceksin. Buralarından böyle geçtiğini hissedeceksin. Sonra hımkıracaksın.
Hı.
Bir de biraz daha ileri boyutlarda eczanelerde var. Sinüs yıkama seti diyorsun. Böyle plastik.
Batı yönünde ilerleyin.
Ucu şöyle sivri bir şey. Burnun içine sokuyorsun böyle. İnternetlerde de göreceksin. Böyle bir basıyorsun böyle ama ağzını açacaksın bunu yaparken. Böyle basıyorsun basıyorsun. Buradan gidiyor, buradan gidiyor, böyle gidiyor. Buradan böyle bu burnundan akıyor.
Komple.
Aynısını bu tarafta da yapıyorsun. Bazen böyle sarı sarı içinden bir şeylerin aktığını görüyorsun.
He.
İnternetten bakın göreceksiniz bunları. Bu seni çok rahatlatacak. Bunu baş ağrılarında yapın.
Tamam inşallah.
Bunda da arada burnu tıkandığı zaman, nefes alamadığı zaman yapın. Odanızda sıcak suyun içine sıcak suyun lavanta koyun, kekik koyun, lavanta, kekik, e, ada çayı koyun, köşede dursun. Onun buharı yatak odanıza sobanın üstüne koyun, bırak.
Şey, sobamız zaten yanıyor sürekli. He.
Sobanın üstüne koyun. O da çok güzel bir şekilde yayıldıkça rahatladığınızı, odanın havasının rahatladığını, odadaki oluşan manyakların öldüğünü göreceksiniz. Onu da yapın.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar bu maddeleri uyguladıktan başladıktan sonra iki hafta sonra genel hacamat yaptırın. İki genel hacamattan sonra da bir baş hacamatı yaptırabilirsiniz. Genelde baş hacamattan ziyade e, biz mesela sıcak migrende e, sülük tedavisi uyguluyoruz. E, ona da ilerleyen videolarda değineceğiz. Takipte kalın. Bu video bir seridir. Demevi baş ağrısı ve balgami baş ağrısı olarak devam edecek arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Video serisini, video serisini takip etmeyi unutmayın. Yarın ve sonraki gün devamı gelecek.